Kıymetli hemşerilerim, maneviyatın doruğa ulaştığı, rahmet, bereket ve mağfiret kapılarının sonuna kadar açıldığı mübarek üç ayların başlangıcına ulaşmış olmanın sevincini ve huzurunu yaşıyoruz. Recep, Şaban ve Ramazan aylarını içinde barındıran bu mübarek dönem, birlik, beraberlik ve dayanışma ruhunun pekiştiği, kalplerimizin arınarak iyiliğe yöneldiği eşsiz bir zaman dilimidir. Bu kıymetli günlerde kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendirmeli, paylaşmanın ve yardımlaşmanın bereketini yaşamaya gayret etmeliyiz. Özellikle deprem felaketi sonrası yaşadığımız acıların üstesinden gelirken birbirimize kenetlenmenin, destek olmanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bu vesileyle mübarek üç ayların tüm İslam alemine, ülkemize ve Elbistan'ımıza hayırlar getirmesini, gönüllerimize huzur, evlerimize bereket, sofralarımıza bolluk vesilesi olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Manevi iklimin yoğun olarak hissedileceği bu günlerde dualarımızın kabul olmasını dilerken sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.